Buradaki rulette bunlar var abi. Bunlar 300 katı falan veriyor. Versin bakalım amına koyayım nasıl veriyor 300 katı. Hadi bakalım. Baştan oynayayım da üstü kapandı mı anlamıyorum amına koyayım. Hepsi ters.
Mesela kanka sarı nereye gelmiş biliyor musun az önce? 33'e. Eğer 33'e koysaydın 300 kat alacak.
Kardeşim onu sadece Allah bilir. 14'ü burada da oynuyor lan. Al amına koyayım 14 kere 8. Only 5. O zaman 5 al amına koyayım, bunu da buraya koyalım.
Bak bir de bunlar şey dışı o.
10. 5 10. 10.